Evet arkadaşlar, yeni bir karakter çıktı. Karakterimizin ismi Deniz Canavar'ın Eli. Evet arkadaşlar, Hand Sea Monster diye bir canavar çıktı arkadaşlar. Böyle denizin ortasından korkunç böyle bir el çıkıyor. Bugün onu drone kameralarıyla yakalayacağız. O zaman ne bekliyoruz? Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi drone'umu havaya kaldırdım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben Antalya'da yaşıyorum ve Antalya'da yaşadığım için arkadaşlar burada kocaman bir deniz var böyle. Ve o denize gideceğim. Bakalım bu denizaltı canavarının elini görecek miyiz arkadaşlar? Bu denizaltı canavarı böyle suyun üstünden elini çıkartıyor arkadaşlar. Suyun üstünden böyle direkt elini çıkartıyor. Bakalım bu gerçekten var mı? İlk öncelikle buradaki göle bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada devasa kocaman bir göl var ve bu göl o kadar derin ki arkadaşlar, içinde kesin var ya köpek balığı, değişik balıklar hepsi yaşıyordur büyük ihtimalle. Evet, şimdi ilk başta bu göle geldim arkadaşlar. Şu gölün üstünde bakın, orada bir tane gördüğünüz bir tekne var. Görüyor musunuz? Bir tane tekne var arkadaşlar. Şu an tekne gidiyor bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir suyun üstüne bakalım arkadaşlar. O korkunç el. Oh, oh, bak oradan çıkardı arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şuna bakın. Çıktı, gördünüz mü? Korkunç el çıktı bakın. Evet. Denizaltı canavarının, bakın deniz canavarının eli çıktı böyle, gördünüz mü? Bak bir daha çıktı. Arkadaşlar şuna bakın. Oha, tekne de oraya doğru gidiyor. Bir dakika, ne olacak acaba? Baksanıza. Arkadaşlar tekneye mi saldıracak? Ne yapacak? Bak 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 bak. Aşağı indi, gördünüz mü? Aşağı indi arkadaşlar. <gasps> Oo, deniz canavarı tekneyi yedi. Arkadaşlar tekneyi yedi, bir dakika. Ne oldu be öyle? Tekneyi yedi bir anda. Bak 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 bak. Aşağı iniyor, görüyor musunuz? Eli böyle yukarıda kaldı. Eli yukarıda kaldı arkadaşlar. İşte deniz canavarının eli arkadaşlar. O korkunç eli bakın böyle üstte duruyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar inanılmaz bir şey bu. Gördünüz mü? Bayağı ko... Ah, aşağı indi arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi aşağıya indi. Bakın yok, gitti arkadaşlar. Şu anda kayboldu. Şöyle sağımıza bir solumuza bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şeydi, gördünüz mü? Bakın arkamda da deniz var arkadaşlar, zaten biliyorsunuz Antalya denizini. Evet, şöyle biraz daha bu taraflara böyle bakacağım. Sağıma soluma her yere bir bakayım bir. Arkadaşlar aşağıda eğer bir el görürseniz hemen beni uyarın arkadaşlar, hemen. Tamam mı? Çünkü bu deniz kocaman bir şey, göremiyorum şu anda. Oh, bak yine çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Şuna bakın. Oha, devasa bir şey. Şuna görüyor musunuz arkadaşlar? Korkunç eli gördünüz mü? Bak bak bak. Devasa bir şey bu. Arkadaşlar bunun devasa kocaman bir eli var. Şuna baksanıza. Konuşamıyorum arkadaşlar. Bakın şu an sadece drone ile onu izliyoruz. Hareket etmeyelim. Eğer hareket edersek bizim drone'umuz da arkadaşlar yakaya, yakalayabilir eliyle. Çünkü devasa büyük bir eli var. Bakın şu an öyle sadece orada denizin üstünde duruyor. Bunun kafası falan da yok arkadaşlar. Sadece eli var. Böyle eli var, görüyor musunuz? Korkunç bir eli var gördüğünüz gibi. Bak bak bak. Aşağı indi.
Bakın eli aşağı indi ve tamamen şu anda kayboldu. Hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz zoom atayım arkadaşlar oraya. Evet, zoomladım biraz arkadaşlar, gördünüz mü? Suyun en altına inmiş, göremiyoruz şu anda onu. Acaba şu an ne taraflara gitti? Bu taraflara falan gitmiş olabilir. Şöyle biraz bakalım bir arkadaşlar. Denizin üstünde bir oynama falan var mı? Şu an hiçbir şey göremiyorum. Bakın insanlar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sap yapıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sap sürüyorlar insanlar burada. Bunlara sap deniliyor arkadaşlar. Bakın insanlar kayık gibi bir şeyle, yani sapla suyun üstünde gidiyor. Ama bilmiyorlar ki altında kocaman bir canavar var. Evet, altında kocaman bir canavar var arkadaşlar denizin altında. Bakın insanlar sap yapıyor. Aman Allah'ım. Ah arkadaşlar el yine oradan çıktı, gördünüz mü? Bakın oradan bir el çıktı, gördünüz mü? Umarım oradaki insanı yemez. Bekleyelim bakalım. Acaba oradaki insana zarar verecek mi? Arkadaşlar yedi onu. Oha! Ah, oradaki insanı yedi. Gördünüz mü? Oradaki insanı tamamen yedi. Hareket etmeyeyim. Hareket etmeyeyim ki beni fark etmesin. Beni fark ederse her şey çok kötü olur. Gördünüz mü? Onu da yedi. Arkadaşlar bu canavar inanılmaz bir canavar. Böyle bir canavar yok. Bakalım bir daha suyun altından çıkacak mı? Cık, çıkmadı. Biraz şöyle bekleyelim arkadaşlar. Tekrardan buranın altından çıkabilir. Arkadaşlar iki tane insan yedi şu anda, gördünüz mü? Devasa bir canavar bu. Bakalım bir daha suyun altından çıkacak mı arkadaşlar? Şu taraflara doğru bir gidelim. Aa, bakın şurada bir tane daha insan sap yapıyor, gördünüz mü? Evet arkadaşlar orada bir tane daha insan sap yapıyor. Umarım onu da yemez arkadaşlar. Şimdi biraz ona doğru aşağı doğru iniyorum. Hadi bakalım şöyle biraz aşağı doğru inelim arkadaşlar. Ama gözümüzü dört açalım. Her an şu an o deniz canavarı bir anda aşağıdan çıkabilir arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Tekrardan oradan aşağıdan çıkacak mı? Bakın iki tane insan var şu anda, görüyor musunuz? Onlar orada sap yapıyorlar. İki tane insan var şu anda. Her an ortadan çıkabilir arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ah çıktı çıktı çıktı. Bak çıktı. Çıktı arkadaşlar. Hayır, şu insanı da yiyecek şimdi. Olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Hayır. Onu da yiyecek arkadaşlar. Ha kaç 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 kaç. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Kaçıyor oradaki insan. Onu da yiyecek sanırım ya. Gördünüz mü? Arka, ha kayboldu. Heh. Evet arkadaşlar şu an sadece eli böyle yukarıda duruyor gördüğünüz gibi. İnsanlar onların onun yanına gitmiyor. Bakın deniz canavarının yanına gitmiyor arkadaşlar. Oo hayır. Hayır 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 o tarafa doğru gidiyor. Arkadaşlar şu insanı yiyecek şimdi. Olamaz. Bakın onu yiyecek şimdi. İyi izleyin. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Vallahi yiyecek arkadaşlar şimdi onu. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar onu yiyecek sanırım şimdi. Çok merak ediyorum. Yiyecek mi yemeyecek mi? Ah onu yemedi. Bakın ona hiçbir şey yapmadı. Gördünüz mü? Arkadaşlar ona hiçbir şey yapmadı.
Bakın sadece böyle eli suyun üstünde böyle duruyor arkadaşlar deniz canavarının. Ona hiçbir şey yapmadı bakın. Evet, onu yemedi arkadaşlar. Ama aa bakın suyun altına indi eli. Evet, eli suyun altına indi arkadaşlar. Deniz canavarının eli böyle suyun altına hop diye böyle indi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, çok korktum oradaki insanları yiyecekti ama yemedi arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Evet, bakın burada bir sürü arkadaşlar kayık süren, yani sap süren insanlar var. Gördüğünüz gibi. Burası zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi Antalya. Aa, bu arada arkadaşlar deniz kapkaranlık oldu. Evet, şu an deniz simsiyah oldu. Ne oluyor? Bu canavar yoksa denizin rengiyle de mi oynuyor? Sanırım denizin rengiyle de oynuyor. Bakın deniz şu an simsiyah oldu arkadaşlar. Şu an kapkaranlık oldu. Evet, hiçbir şey göremiyorum. Şu an kapkaranlık arkadaşlar aşağısı. Şöyle acaba suyun rengini de mi oynuyor arkadaşlar? Suyun rengini değiştirdi. Su maviydi, şu an simsiyah oldu. Evet. Şimdi kendine geldi arkadaşlar suyun rengi. Bakın mavi oldu. Bakalım o deniz canavarı tekrardan suyun altından çıkacak mı? Evet arkadaşlar, aslında biraz, biraz şu taraflara doğru da gidebilirim. Ne diyorsunuz? Bakın kocaman büyük bir tekne geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Orada kocaman büyük bir tekne var. İki tane tekne var. Bak bir tane daha tekne geliyor. Şöyle bir bakalım. Umarım bu tekneyi yemez arkadaşlar. Bakın. Daha yine bu tekneyi yedi zaten. Tekrardan umarım bu tekneyi yemez. Şöyle biraz bekleyelim. Sanırım kayboldu gitti arkadaşlar deniz canavarı. Evet, deniz canavarı şu anda kayboldu gitti. İyi bir şey arkadaşlar. Artık sanırım şehri terk etmiş. Yok. Bakın. Çok güzel bir haber. Oh! Oh! Arkadaşlar lan drone'uma saldırdı. Arkadaşlar şu anda drone gitti, bir dakika. Bakalım gelecek mi kendine? Yok arkadaşlar. Şu an drone'um tamamen gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deniz canavarı en son drone'uma saldırdı ve drone'um tamamen gitti. Arkadaşlar tamamen drone'u kaybettik. Bir sonraki videomda bu deniz canavarının telefon numarasını bulup onu aramaya çalışacağım. Bir sonraki videoyu mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Aşağı taraftan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Etrafımda yeni videolar çıktı. Hemen buradaki yeni videoları tıklayıp izleyin. Hoşçakalın. Bye.